Şu arkadaşlar yolda kaldık. Tekiz şu an. Arkadaşlar arabamız bozuldu. Arabamız arabamız bozuldu arkadaşlar. Yolda kaldık. Ee, şimdi otostop falan çekeceğiz. Arabayı babamlar tamire götürdü. Biz de kendimiz gitmeye falan çalıştık.
Arkadaşlar bir de dudağımda şurada yara oldu, bir geçmiş olsun.
Otostop çekeceğiz şimdi. Durmaz ki kimse.
Babam gitsin, babam gitsin.
Kimse durmaz ki. Kimse durmaz ki. Babam keşke gelse. Aa.
Durmaz durmaz. Sağa gidiyorum falan dedi.
Yok, durmuyorlar. Durmuyor. Bak.
Al.
Aha lan biri geldi. Biri geldi, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Al.
Abi ne yapıyorsun?
Gençler ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Abi Erbaa'ya gidiyoruz.
Sen nereye gidiyorsun abi?
Biz Erbaa'ya gidiyoruz.
Aa, olduk lan.
Atlayın.
Gel.
Geliyoruz abi. Abi video çekiyoruz da bir şey olur mu?
Ne videosu gençler?
Abi şey videosu, YouTube videosu.
YouTuber musunuz siz?
Hı hı.
Kanalınızın ismi ne?
YUSKOV. dört yüz aboneyiz abi.
Aferin. Derslerinizde de güzel çalışıyorsunuz mu?
Ya.
Teşekkür aldım abi.
Takdir almanızı tavsiye ederim.
Zor abi, kolay değil.
Ne kadar var abi Erbaa'ya?
Erbaa'ya kırk dakika var.
Biz şeyde bizim arabamız bozuldu.
Siz ne yapıyorsunuz burada gençler?
Babamlar da gitti. Arabayı tamire götürdüler.
İsminiz ne siz?
Yavuz.
Ben Yusuf olayım.
Kaça gidiyorsun Yavuz?
sekize geçti.
Ben altıya geçtim.
Yusuf sen? Herhangi bir sportif faaliyetiniz var mı?
Var abi.
Futbol.
Neymiş?
Bu.
Profesyonel mi?
Amatör.
Takımınızın ismi ne?
Aykırı.
Aferin. Ben sporcunun zeki ve çevik olanını severim. Düzgünce oturun, kemerlerinizi takın.
Evet.
Annenizi babanızı haber verin.
Tamam abi ararız şimdi. İyi bulduk ya.
Kimse almadı mı gençler sizi?
Yok.
Birkaç tane araba geçti de.
Buz gibi hava. Samsun'dan Erbaa'ya gidiyorduk arkadaşlar.
O da vlogu videosu da var hatta.
Bir abimiz durdu.
Alo. Baba biz otostop çektiydik. Bir tane abi durdu. Biz gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz şu an.
Ne dedi?
Dostu oraya eve gidelim.
Arkadaşlar abone olun.
Like atın.
Teşekkür ederiz abi.
Yolda kalın.
Araba da tam bozulacak yeri oldu ya. Arkadaşlar babamlar şu an tamirciler, tamircidelerdir.
Çekiç çarptı.
Çekici falan çağırdı. Şu an tamircidelerdir. Sanayide falanlardır. Siz gidin dedi. Telefonla ararsınız dedi.
Ben sana şöyle
Arkadaşlar sallarsa yorum yaz. Abi ne kadar kaldı?
Yarım saat.
Neredeyiz şu an?
Şu an
Tabelayı okuyun ben tabela
Amasya'nın Taşova ilçesine dönüş yapacağız gençler.
Taşova.
Arkadaşlar Amasya'nın Taşova ilçesine gidiyormuşuz şu anda.
Orada oturanlar yorumlarda bir
Abi çok susadık, bir şey yok mu? Bu kadar yol duruyoruz.
su falan.
Market mi lan burası?
Şunun kapağını açsana. Elimde kamera var. Kapat.
Aha.
Ablana teşekkür ederim.
Teşekkürler. Gitmiyormuş gibi görünüyor bakın. Daha yok.
Erbaa'ya geldik. Erbaa'ya giriyoruz. Erbaa'ya yaklaştık arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sanayi.
Erzincan, Erzurum, Erbaa. Arkadaşlar şu anda Taşova'ya geçtik. Amasya'nın Taşova'yı bitirdik.
Erbaa'ya girmişizdir.
Erbaa'ya girdik mi abi?
Hayır, daha girmedim.
Daha girmemişiz.
Ama yakınız.
on beş dakikamız var.
Tabelada iki yüz on dokuz kilometre yazıyordu.
Gençler bunların ne olduğunu biliyor musunuz?
Biliyoruz abi.
O ne lan?
Şey.
Kamerada görünmez ki.
Şimdi çektim azıcık. Şey.
Ne?
Rüzgar tribünü, kanatları.
Pe rüzgar tribünü he. Onun kanatları çok büyükmüş lan.
O, o mu?
He, rüzgar tribünü bir kanadı bir de o.
Yuh.
Onun bir sürü şey var, bir de onun upuzun şeyi var.
Direği var.
Direği var arkadaşlar.
Onun şeyi mi?
Şu kenara fotoğrafını koyarım arkadaşlar.
Şöyle direği, şöyle direği, şu kanatları mı?
Evet.
Dönen.
Aynen kanatları.
Yuh.
Arkadaşlar sol alta koyarım fotoğrafını.
Benim koy dediklerimi koymuyor bu. Mesela küçük orta büyük yemek yarışmasında şu adamı koymadı. O adamı koymadı.
Erbaa'ya girdik sanki.
Girmemiz değil. Sağda sağ.
Esen, Esençay ne abi?
Taşova'nın köyü.
Arkadaşlar Amasya'da ve Samsun'da oturanlar yoruma yaz.
Abi arabada iyiymiş. Tofaş.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O Granny videomdaki benim yaptığım kanalı.
Arkadaşlar eve yaklaştığımızda kaydı açarım. Çünkü daha yol var. Arkadaşlar Hacı pazarına girmiş bulunmaktayız.
Erbaa'nın köyü gençler burası.
Erbaa'nın köyüymüş.
Bunda yok.
Arkadaşlar De Değirmenli köyüne geldik.
Değirmenli mi? Değirmenli şey bizim sınıfta bir tane eleman vardı. Hasan Efe. Onun köyü değil mi?
Ne bileyim.
Onun köyü.
Arkadaşlar hastane. Aa, ışığı açık unutmuşum.
Geçtik bile.
Arkadaşlar hastane pek göz.
Two thousand.
Erbaa'ya girdik yani arkadaşlar. Şu an sanayi bölgesindeyiz. Arkadaşlar yazısını görebilirsiniz burada. Arkadaşlar şu anda karanlık. Eve doğru geliyoruz şu anda.
Bir şey yaptığımızda aydınlıktı. Şöyle bir tabii videoyu oralarını kestim. Kestiğimiz şeyini durdurdunuz. Abi az ileride bizim ev. Az ileride sonra.
Nerede gençler eviniz?
Az ileride.
Şurada market var ya, orada bıraksan yeter. Biz gideriz.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eve geldik.
Burası mı gençler?
Aynen.
Hadi abi.
Hadi geçmiş olsun. Oğlum da
Artık böyle. Ya. Babamı arayayım mı?
Ara. Arkadaşlar geldik.
Alo. Baba biz geldik.
Biz evdeyiz. Sen sanayide misin? İyi tamam. Bay bay. Sanayideymiş. Düğün yapıyorum.
Arkadaşlar evet gidiyoruz şu an.
Tamam Samsun'da kaldım.
Para arkadaşlar
İyi abi, iyi abi. Bu videoyu izlersin. Yalan mı?
Ana yanına.
Yalan mı? Kişi bir videosunu falan.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
YUSKOV ikiye abone olun. Görüşürüz, bay bay.